Herkese merhaba.
Çok güzel bir manzaraya geldik. Harika bir yer. Hep de merak ediyordum. Ee, şu an tabii bizim çekilmemiz lazım sizin görebilmeniz için.
Dur ben çekileyim.
Ha, neyse hadi çekilelim gel.
Aynen. <laughs>
Evet. Kolay gelsin. Burası neresi? Ahşap atölye. He, o kafe. He, kafeymiş. Hmm. Böyle oturma yerleri var. Ve işte manzara arkadaşlar. Şuraya doğru gidelim önce. Buradakine gidelim. Ben bu kadar da derli toplu kafesi olan bir yer var gibi bir yer gibi düşünmemiştim işin açıkçası. Şöyle yükseği göstermek istiyorum size. Yüksekten bir bakalım. Oo, müthiş. Hayatım bunu görmelisin. Körfez, Gökova Körfezi ayaklarımızın altında şu an. Muhteşem ya. Hiç bu kadar beklemiyordum. <laughs> Şu tarafa geleceğim. Oo. Yaka mikrofonunu açayım. Rüzgar var. Çok güzel ya. Müthiş, müthiş. Şimdi ağzını açık alacak. Akyaka. Evet. Bakın arkadaşlar, Akyaka'ya zoomlayacağım şimdi. Aslında gökyüzünden bakınca her şey ne kadar da ufak değil mi? Minicik, küçücük. Yani şu telaş, şu koşturmaca şu kadar yerin içinde. Bak ileride koylar da görünüyor şurada. Bu yol işte şey yolu, Turnalı yolu. Şu kenardan giden, Akbük'e giden yol. Gökova Körfezi zaten komple. Ee, Akyaka tekne turları sağ üst köşeye bırakıyorum. Şuradaki koyları, adaları gezerek gidiyor. İleride Sedir Adası var, Kleopatra Adası. Hemen bu taraf Gökova. Gökova biraz daha içeri giriyor tabii. Şurada Ağaçlı yolu görürsünüz. Bakın. Şurası Aşıklar Yolu. Zaten bittiği yerde de hemen Akçapınar var. Aşıklar Yolu'nun bittiği yerde. Akçapınar'ın şöyle arkasında bir köy daha var. Orası da Gökçe Köyü. Bizim yaşadığımız köy. Ula ilçesinin Marmaris sınırındaki son köyü. Daha sonraki yerler bu yol Marmaris'e gidiyor. Ve Marmaris'e ait köyler.
Harika bir manzara burası. Arkadaşlar burayı göstermek istedik size. Manzaranın tadını çıkarın. Önce çok güzel bir yerde Ula'da yemek yiyeceğiz. İsmi sürpriz olsun. Sonra Ula Göleti'ne gideceğiz. Göl kenarında bir gezeceğiz. Evet, güzel bir seyir terası yapmışlar. Bakımlı, temiz. Ücretsiz gelebilirsiniz. Dışarıdan sadece yiyecek ve içecek getirmek yasak. Alkol kullanımı yasak, satış da yasak. Burada şöyle bir kafesi var. Güzel böyle ahşap sandalyeler, masalar yapmışlar. Yazın kalabalık oluyordu burası. Arkadaşlar fiyatlar da gayet uygunmuş burada, değil mi? Bir kere geldik, yemek yedik biz burada.
Evet.
Yani Muğla'ya geldikten sonra sanırım bana kelle paça, şey, ayak paça çorbasını hatırlatan çok önemli bir yer burası. Keşfettiğimize de çok sevindik. Menü, menü fiyatlar uygun ama kalitesi çok yüksek. İçeride menüye bakalım mı?
Çok lezzetliler.
Hadi gel bakalım. Kolay gelsin. Gelin şöyle bir menüyü göstereyim size. Kolay gelsin. Hoş bulduk. Bakın arkadaşlar ayak çorba yüz seksen, karışık yüz seksen. Fiyatlar gayet uygun. Burada yemek çeşitleri de var. Merhaba.
Ne yemekleri var?
Kuru fasulye, kavurmamız var, nohut var, e, pilav, kızartma, mercimek, işkembe, kelle paça, tavuk çorbası.
Bir kere geldik, çok beğendik. Bugün de çekime geleyim dedim ben.
Teşekkür ederim. Evet, şunu göster şunu.
İyi yaptın. Şeyiniz var mı? Ayak çorbanız var.
Ayak da var. Ayak, kelle, işkembe, mercimek, tavuk.
Hı.
Kuru fasulye var. Yani yoğurtlama var. Nohut mu var orada bir de yine?
Evet.
Nohut var, kuru fasulye, pilav var.
Hmm. Pilav var. Biber dolması kalmamış. Yapmamışlar bugün. <laughs> Üzüldü. Şey, et yemediği için o yüzden biraz
Şöyle etsiz bak, kuru fasulye tavsiye ederim.
hmm.
Tamam. Bir yoğurt kızartma yapayım.
Tamam, ben kuru
Ha, sen yoğurt demiyorsun değil mi?
kuru, kuru fasulye yiyeyim ben.
Tamam.
Pilav yiyecek misin?
Tamam, kuru fasulye pi- tamam pilav da kuru fasulye pilav.
Yoğurtlama al bir tane.
Bir tane de yoğurtlama.
Ayak.
Ayak, kelle karışık yapalım mı?
Olur, karışık yap abi. Karışık yap. Atilla Bey siz misiniz? Sizin isminiz değil mi? <laughs> Elinize sağlık.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Tamam, bugün karışık içeyim.
Onlar.
Arkada var mı yer?
Ya burası da galiba buraya ait. Yan taraf.
Şöyle bakalım. Ha evet, restoran kısmı.
Ya eğer yanlış anlamadıysam buraya da ait.
Aynen, gel. Şuraya gel oturalım ya.
beş yüz altmış.
O zaman bir tane ortaya yoğurt kızartma olur.
Evet, fişimizi de alalım.
Bir de ortaya kızartma.
Değil mi?
Evet.
Afiyet olsun.
Yes, yes, yes.
Teşekkürler. Kolay gelsin. Sağ olun.
Çok teşekkürler, sağ olun.
Görüşmek. Biz teşekkür ederiz. Bak şu, şu dağların dibinde hemen şuradan sağdan gireceğiz.
Ha, tamam.
Yakın ya. Evet. Nereye gidiyoruz? Ula Göleti. Bu çıktığımız restorana da beş dakika mesafede araçla arkadaşlar. Böyle sağdan karşıya giderseniz Ula'ya gitmiş olursunuz. Soldan devam edersek Muğla istikametine, yine göl tarafına doğru gideriz. Sağdan toprak bir yol giriyor arkadaşlar. Zaten tabela, büyük tabelaları da görürsünüz. Aa, göl kurumuş be. Göl kalmamış.
Çekilmiş.
Göle geldik. Memnun musun gölden?
Yani böyle çok küçülmüş.
Çok küçülmüş. Ya burası yapay bir gölmüş arkadaşlar zaten. Ula'nın büyük ölçüde su ihtiyacını burası karşılıyormuş ama şöyle göstereyim size. Su bayağı şey olmuş artık. Azalmış. Çekiliyor su yavaş yavaş. Bakın tabii kışın daha da dolup taşar muhtemelen. Suyun geldiği seviyeler belli. Ama güzel, ferah, temiz bir alan. Bakımlı bir alan. Burada e, oturabileceğiniz ileride mekanlar da var. Oralara doğru bir yürüyelim değil mi? Burada böyle bir park alanı. Yalnız dolu da ya.
Bu kadar insan nereye gitmiş?
İşte şurada restoranlar var. Bak şurada bir kahvaltıcı vardı ileride. Evet, buraya girdiğiniz zaman bu yola aynı istikametten dönemiyorsunuz arkadaşlar. Tek şeritli bir yol ve ormanın içinden e, daire çizip tekrar çıkış yapmanız lazım. Pardon, evet.
Burada ne yazıyor? İçişleri Bakanı Teoman Ünüsan Adası.
Ünlü. Ada bu mu? Evet. Sanırım. Ada böyle.
Bu ada olmaz ki. Ha, ada mı? Yok, ada değil ki. Tabii. Ha, şurada öncesinde sular yükselirse ada haline gelir, evet. Yani ama buradaki su şu an kuruduğu için hani şu ayırıyor burayı muhtemelen.
Ha.
Tabii. Şuradan su dolduğu zaman evet ada gibi olacak burası. Ya bugün şey mi var ya?
Galiba.
Düğüne mi denk geldik? Nereye denk geldik arkadaş?
Biz hep düğüne denk geliyoruz.
Biz hep neye denk geliyoruz?
Biz hep düğüne denk geliyoruz. Köyde hep düğün.
Gelinlik giymek ister misin?
Evet, biz yanlış yere geldik.
Mesela evet. Ya ben bu gölü böyle görünce biraz üzüldüm işin açıkçası ya.
Evet.
Çok kurumuş. Ya da ya, her yaz böyle oluyor. Biz bilmiyoruz tabii. O yüzden biraz üzülüyoruz.
Şunun bir anlamı yok ya. Bu, bu dünyanın en saçma şeylerinden biri ya. Toprağı, plastiği, bu, bu şekilde dekor.
Evet, yani ne toprak kaymasın diye herhalde.
Ya neden araba lastiğiyle?
Ama güzel yol. Koşacaksın sabah gelip buraya.
Evet.
Güzel koşulur.
Bisiklete de bindir.
Belgrad'ı andırmadım sana biraz. Belgrad Ormanı'nı İstanbul'da.
Doğru.
Hazır farklı alanlara gelmişken buralardan da görüntü alayım sizin için arkadaşlar. Bakın şu karşı yolu geçtik zaten, böyle dolandık. Şimdi aynı yere çıkacağız tekrar buradan. Böyle alanlar var arkadaşlar.
Hayatım diyecek.
Sakin, biraz temiz, gürültünün olmadığı bir göl, gölet. Piknik yapılabiliyor. Ateş yakılamıyor ama. Tekrar orman yoluna girip buradan Marmaris Muğla yoluna bağlanıyoruz. Biz eve geldik. Işığınızı koruyun. Doğa dengede. Görüşürüz.